Dikkat çekmek gerekir. Sadece gözyaşıyla, e, duygusal e, atmosferlerle geçiştirilebilecek bir gece olmadığını düşünüyoruz. Çok önemli bir şey çünkü alemin özüdür kendisi, çekirdeğidir.
Hı hı.
E, geçiştirilecek bir olay değil yani Mevlid Kandili.
Peki nasıl bir program hazırladınız?
Şimdi e, önceki yıllarda da biz insanları e, böyle şaşırtma tabirlerini pek sevmiyoruz ama dikkatlerini çekmeye çalışıyoruz. E, bu sene de yine bölümlerimiz, programın içerisindeki bölümler başlangıcından itibaren gerçekten insanlara ya bu da bunu da mı yaptılar, ya bu da güzel e, olmuş dedirtecek bölümlerimiz var.
Hı.
E, özel müzik bölümlerimiz var. E, program akışıyla alakalı bilgileri elbesir nokta org e, web sayfası var. Her yıl e, web sayfası yaptırıyoruz biz programlarımıza özelde. Bir de Kutlu Doğum T V e, web sayfası var. kutlu doğum nokta T V. Oraya girdikleri zaman insanlar daha önceden yaptığımız programları ve pro-, bu programımızla alakalı duyuruları görebilecekler. E, dolayısıyla e, bizim bu programımızın içerisinde de hem Kur'an-ı Kerim tilaveti, hem Kur'an-ı Kerim meali, e, özel müzik bölümleri deminden bahsettiğim gibi özel bir hitabet var. E, orada e, özel müzik bölümlerinin içerisinde belki de e, televizyon olarak demeyeyim ama birçok e, topluluk, sivil toplum kuruluşları e, Mevlid Kandili, Peygamberimizin anılmasıyla alakalı, hatta Kutlu Doğum Haftası dediğimiz Nisan ayındaki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın öncülüğünde yapılan kutlamalara e, karınca karınca bir sürü gruplar katılabiliyor bunlara. Onların da uygulamadığı e, bir takım e, müzikli ve anlatılı bölümlerimiz olacak. E, onların da inşallah faydalı olabileceğini umuyoruz biz.
Evet, ekranlarda yansıyor önceki programlardan görüntüler. Katılım nasıl ve e, duygusal anlar yaşanıyor mu programlarda?
Tabii mesela e, bir, bir önceki programımız bizim İstanbul Gösteri Merkezi'ndeydi.
Hı hı.
Maydanoz Showland eski tabiriyle. E, geçen yılki e, Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleşti programımız. Bu sene yine Haliç Kongre Merkezi, Türkiye'nin en büyük salonlarından bir tanesi. Canlı yayın mantığına da müsait olduğu için e, orada e, gerçekleştirecek. Katılım çok yüksek. Hatta bu sene fuaye için özel e, düzenekler oluşturduk ki gelen misafirlerimiz e, mağdur olmasın. E, orada onlara en azından soğuk kış gününde bir ağırlayabilelim diye.
Hı hı.
Hı.
E, bu tek, bu bir e, planlama oldu, evet.
Evet. Ee, tabii Kutlu Doğum Haftası denilince artık o bir günde zaten bir günde bir haftada hani anlatılacak ve anlaşılabilecek bir mesele ya da bir idrak değil ama e, tabii e, bugünlerde bu tür şeyler yapmak e, oldukça önemli tabii. E, hem burada bir tiyatral e, tarafı da var herhalde değil mi e, programın?
Tiyatral, e, önceki yıllarda biz tiyatralları yaptık. Yalnız bu sene e, Kaliteyi düşürmeme adına, yani insanlara görsel kalite çok önemli.
Hı.
E, düşürmeme adına tiyatral değil ama müzikal bir anlatı bölümümüz var.
Hı hı.
Onun haricindeki bütün bölümlerimizde zaten müzik altyapılı olacağı için e, sunucularımız, anlatıcılarımız hepsi A kalite, e, insanların bildikleri kişiler, tanıdıkları yüzler olacak. E, onlara işte müzik altyapısıyla şiirleri sunma, yine duygusal anların yaşanabileceği bölümler olacak inşallah. Geçen yıl mesela e, hanımefendinin sormuş olduğu e, bölüm için söyleyeyim. Bir çocuğumuz vardı mesela, Peygamber Efendimiz'e bir mektup yazmıştı. E, bu yazdığı mektubu biz onun e, kafa sesiyle e, insanlara okutturduk. Sahne performansı, canlı performansla. E, salonda hemen hemen yani ağlamayan hiç kimse kalmadı. Ama bu gerçekçi bir şeydi.
Onun çocuk duygularıyla yazdığı, değil mi?
Yani bu ajite ederek kesinlikle, yani babası Medine-i Münevvere'de bir teknik teknisyen.
Çok masum sözler. Hı.
İnternete falan yansıdı bu e, şey, e, hikaye. Gerçek bir hikaye tabii, yaşanmış bir şey. Orada e, vefat ediyor elektrik çarpması neticesinde. Günümüzden bir hikaye bu. Daha sonra hem Medine-i Münevvere'yi hem de Peygamber Efendimiz'i özlediğine dair, çocukluğu oralarda geçtiği için bir mektup yazıyor kendisine, Peygamber Efendimiz'e. Ve o mektubu bize sahnede okudu bu çocuğumuz. O gerçekten e, müzikle de e, desteklenmişti. Böyle ajite ederek bir şey değil yalnız. Bu olması gereken bir şeydir. Peygamber Efendimiz için e, ağlanabilir, onun için hüzünlenilebilir. E, bu gayet güzel bir şey. İmanın da bir gereğidir. E, başlangıçta bahsettiğim gibi bu tip ilahiyat konularına tabii ki girmek istemem ama her Müslüman gibi ben de duyarlılığı ortaya koyma adına varlığın özüdür kendisi. Onun için her şey e, değer. Dolayısıyla onun e, e, anıldığı gecede onun doğumuyla alakalı belki bir sevinç gözyaşı da olabilir. Yani öyle büyükler var ki onun geldiği gece e, sadece hüzünle alakalı değil ki davul bile çalınsa yeridir diyen büyüklerimiz var bu gece. Ki biz de onun sözünü tutarak buna benzer böyle bir şifre vermiş olalım.
Hı. Evet.
Bölümlerimiz olacak.
Çok güzel.
Gerçekten sevinç ifade eden.
Tabii bin dört yüz yıl önce insanlar, o toplumda yaşayan insanlar e, kapılarını açtıklarında, dışarı çıktıklarında e, Peygamberimizi görebiliyorlardı, değil mi? Yanı başlarındaydı. İşte onların dostuydu, arkadaşıydı belki, e, yol göstericisiydi. Şimdi işin yakıcı tarafı, yakıcı soru. Bugün e, görseydiniz onu ne söylerdiniz? Ya da sizin yanınıza gelseydi nasıl konuşurdunuz, ne derdiniz? Belki bu tür programlarda hani e, o duygusallık boyutunun dışında bir de insanın kendisini sorgulama ihtiyacını çok daha yukarılara taşıyor herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Ee, geçenlerde devlette önemli görevi olan bir arkadaşımızla oturuyorduk. Ee, programın planlama aşamalarının ortalarında diyelim yani.
E, kendisi gençlerle ve çocuklarla alakalı araştırmalar yapan, e, biraz işin e, emniyet boyutu da olan bir kişi. E, çeşitli vakaların olduğu, sizin haberlerinize de sık sık konu olan e, olduğu bir dönemden geçiyoruz. Hmm. Ümitsiz, gelecekten, kesinlikle gelecekten kaygısı olan, ümitsiz, e, çökmüş e, insan toplulukları var, gençler var.
Üçüncü sayfa haberleri diyoruz.
İnsanlarımız var. Çeşitli borç e, batağı altına girmiş e, vatandaşlarımız, insanlarımız var. Bütün insanlık ailesinde, bütün ülkelerde bunlar vardır. Hı hı. Efendimizin e, müjdeci, umut dolu ve gerçekçi olma özelliği vardı. Bizim ana temamız bu sene bu. Müjdeci, umut dolu ve gerçekçi. E, o ümit var olmayı e, insanlara vaaz etmiştir sürekli. Onun hayatında hiç ümitsizliğe dair bir tablo göremezsiniz. En zor anlarında bile hep umudu insanlara söylemiştir.
Taşlandığında, ölümle yüz yüze kaldığında,
Kesinlikle. Evladını kaybetmiştir bir insan mesela, sabret, cennette sana şöyle bir şey verilecek demiştir.
eşini, evladını kaybı, kendisi de öyle.
Onu hemen e, takviye etmiştir moral olarak. E, eşini kaybeden için söylemiştir.
Kendisi de bu sınavlardan geçmiş.
Kendisi kendisi teker teker annesini babasını kaybetmiştir çocukluğundan itibaren. Büyüklerini, en büyük destekçilerini, amcasını, dedesini kaybetmiştir. E, birçok işkencelere e, maruz kalmıştır. Çevresi de kendisi de. Bütün bu zor şartlarda hep umudu insanlara vermiştir. Dolayısıyla insanlara bizim onun bu özelliğini anlatırken müjdeciliğini ve ümit var oluşunu aktarmamız gerekiyor. Ama bu sadece böyle afaki, ayakları yerden kesen bir umut pompalayan bir şey değil. Hallederiz, geçecek der mesela dostlar birbirlerine. Ee, onunki öyle değildir. Onunki gerçekçidir ve ayakları yere basar. Onun ümit var olması. Malum haliniz e, şakaları bile onun gerçektir. Yani öyle e, yalan olan, e, sadece güldürmeye yönelik şakaları yoktur. Her şey gerçekçidir. E, gerçeğin ta kendisidir zaten o. Gerçeğin özüdür. E, varlık aleminin özüdür. O halde onunla alakalı şeylerin her biri de e, gerçekçi olmak durumundadır. Yani ümit
Pazartesi akşamı o zaman Haliç Kongre Merkezi'nde el-Beşîr temalı, bu yılki el-Beşîr temalı kandil programına herkesi bekliyorsunuz.
kesinlikle bekliyoruz. Yani çok kalabalık bir e, grupla bu işe hazırlandık. yüz yetmiş kişilik bir görevli grubu var. Bu işte görev alan e, hanımlar var.
Siz de zaten programın yapımcı koordinatörü olarak görev yapacaksınız bu gecede.
Evet, ben yapımcı koordinatörüm ama benim gibi çok değişik branşta e, çalışma masalarımız var.
Hı hı.
E, bütün arkadaşlarımız özveriyle çalışıyor Binder ekibi. Her yerden ciddi profesyonel destekler alıyoruz. Çoğu gönüllü tabii ki bunların. Ve ulusal kanallarımızda işte geçen yıl, evvelki yıl e, yayınlandığı gibi bu yılda yine ulusal kanallarda ve altmışa yakın yerel kanalda e, yayınlanmasını umuyoruz. Onlara da frekanslarımızı verdik. Uydu yayınıyla çıktığımız için. E, fuayede yine e, değerli konuklarımız için e, bir ağırlamamız olacak.
E, daha sonra da sekiz otuz gibi canlı yayınımız başlayacak. Canlı yayın öncesinde de yine e, salonda canları sıkılmasın, hoşça vakit geçirsinler diye bir takım canlı yayına girmeyen ama salondakileri ilgilendiren e, hoşça vakit geçirecekleri bölümlerimiz var.
Farklı bir akşam olacak yani pazartesi akşamı.
Evet, inşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Binder Genel Başkan Yardımcısı Erhan BAĞ. Çok te- teşekkürler. Kolaylıklar.
Ben de teşekkür ediyorum. Hem e, yönetim kurulu arkadaşlarım adına hem de e, Peygamber Efendimiz'e gönül veren bütün insanlar adına böyle bir fırsatı bize verdiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum İlker Bey.
Teşekkürler.
Peki.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdi kısa bir ara verelim. Birazdan paranın notlarıyla tekrar karşınızda olacağız. Teşekkür ediyorum.